Merhabalar canlarım, nasılsınız, iyi misiniz, haliniz keyfiniz nasıl? Çok uzun bir ara, aradan sonra, bir on on beş yirmi günlük bir aradan sonra tekrarlar sizlerleyim. Böyle bir e, içli köftem var, ortasına da salatayı koydum. Kamera açısını ayarlayamadım. Hava çok sıcak, kırk iki kırk üç derece, bir de yanımda buz gibi böyle bir ayranım var. Bugün bir mukbang yapacağız. Bu K P S S'dir, carttır, curttur, her şeyi konuştuğumuz. Gömeceğiz, yiyeceğiz. Planlarımızı anlatacağız. Çekip gideceğiz. Hala abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Başlayalım. Hepinizin bildiği gibi geçen hafta pazar, yani otuz bir Ağustos mu oluyor? Yok, otuz bir Temmuz'da bir K P S S sınavı vardı. Zordu, kolay diyen varsa yalan söylüyordur. Ya da çok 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 çalışmıştır ki inanmıyorum. Ya da kopya çekmiştir. Bu kadar net. Çok zordu. Yaptık mı? Yaptık. Bakalım sonucumuz ne olacak? Girenlere başarılar. Umarım istediğiniz puanları alıp atanırsınız. Sorular kazık gibiydi. Türkçe sorular Türkçe değildi. Yani bir ağaç sorusu vermişler. Ocağımıza incir ağacı dikmekten başka hiçbir cevabı olamaz o sorunun. Bir ironi sorusu sormuşlar. Ben soruyu sorarken sorunun ironi olduğunu düşündüm. O derece yani bunu sormazlar herhalde. İroni yapıyorlardır. Yani resmen bu sınavı hazırlayanlar bize taş taş geçti. Güncel bilgilerde, güncel bilgilerde bak ismi nedir? Güncel bilgi. Yani z-, çok yakın zamanlı olmuş olayları sorarsınız değil mi? bin dokuz yüz altmış yedi yapımı Susuz Yaz filmini sormuşlar. bin dokuz yüz altmış yedi.
Ben çok şaşırdım. Bir tane Hacı Bektaş Veli sorusu vardı. İki, ikisi arasında kalmıştım. Benim adım da Bektaş ya. Ulan dedim bu kadar denk gelmez dedim. Kendi ismimi yazıyorum. Hacı Bektaş Veli diye işaretledim. Türkçe okuyorum. Türkçe anlamıyorum. Çok saçmaydı. Neyse artık şemsiye açılmaz. Biz yolumuza bakalım. Ehliyetimi aldım. Biraz sonra gidip harcını marcını yatıracağım. Yine bize giren girdi yani. Öyle söyleyeyim yani. Sizin anlayacağınız dilde. Bekleyin hele. Biri çağırdı. Ehliyeti aldım. Ulan benim ehliyette de hiç şansım yok. Ehliyet de bu sınavdan bir gün önce. Ehliyet sınavına giriyorum. Girdim neyse arabayı kaldırdım. Parkuru yapıyorum. Polis önüme geçti. Durdu. Ben normalde bir parkurda bir defa yokuş kalkma yaparsın. Ben beş defa yaptım ya. Bir yokuşta bir araba önüme geçiyor. iki üç yokuşta polis önümde durdu. Bir tane de ben geçecektim. Kursiyerler diyor geçme geçme. Adamlar benden daha heyecanlı. Zaten ülkede sinyal kullanan yok. Ulan yol benim hakkım. Bir bakıyorum adam önüme kırıyor. Ulan oğlum bir sinyal versene lan. Ya da hepsini geçtim bir yavaşla la oğlum. Benim üstümde sürücü, dikkat sürücü adayı yazıyor. Yani bilmiyor. Bilmeyen bir adam. Bana zarar gelmez, o adama gelecek. Bilmiyorlar. Gel de anlat derdini. Ya deli oldum ya. Ama sonuç olarak aldım. Artık e, ben de bir <laughs> ehliyet sahibiyim. <laughs> Çarpışan arabalarla gezeceğim ama <laughs> arabama param yetmedi. <laughs> Çok, tadı çok güzel acı bunun.
Öksüreceğim de bir dakika. Hanginiz haram etti lan? Hı. Başta içli köfte eşliğinde içimi döküyorum. Ha gidip bilgisayar alacağım. Bir sürü şey ya. Hava kırk bir derece. Hava ateş gibi. Evde jacuzzi var. Pardon, jacuzzi diyorum. Sauna var. Hı hı. Hı, bildiğin sauna. Tuvalete gidiyorsun. Tek farkı bizimki şey değil. İşte buharlı değil. Bizimki sulu. Öyle. Şunu da yiyeyim de yeter. on tane yedim. Gerek yok. Hava çok sıcak ya. Hı. Bilgisayar falan alacağım. Artık bu arka plan olmayacak. Ya sadece A S M R'lerde. Mukbang'lerde farklı bir arka plan kullanmayı düşünüyorum. Tabi Allah kısmet ederse. Gelip izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Artık full time buradayım. Desteklerinizi sakın esirgemeyin. Yoksa sizi çatal kaşıkla dövebilirim. Öneri ve şikayetleriniz için aşağıdaki yorumlara belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz yine like atın. Yani bedava oğlum, öyle düşünün. Hadi görüşürüz, dikkat edin kendinize.